Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı farklı türde bir sözcükle sağlanmıştır? Sorularımıza cevap verdiğimizde sözcük türlerimizin hangi soruya karşılık verdiğini, sorularımızın hangi sözcük türüyle oluşturulduğunu anlayabiliriz. Bu kağıtları sana hangi görevli verdi? Şu görevli verdi, bu görevli verdi, o görevli verdi diyelim, cevap verelim. Burada sıfat göreviyle kullanılmış. B seçeneğine gelelim. Mesela dün yaptığınız toplantı ne kadar sürdü? İşte üç ay, beş ay gibi süre sürdü. Ne yaptı? Bize zarf verdi. Ne ağlıyorsun durup dururken yine? Şu yüzden, bu yüzden ne yaptı? Zarf oldu. Bunu, bugüne kadar bizi niçin aramadın? Şu yüzden, bu yüzden aramadım. Cevabımız ne oldu yine? Zarf oldu. Bu acılara yürek nasıl dayansın? Bakınız e, nasıl e, niteliyor? Fiilimizi niteliyor. Soru e, e, kelimemiz. Yine ne oldu? Zarf oldu. Yani farklı olan nedir? A seçeneğinde yer alan e, soru sözcüğümüzdür.